Beyefendi, klimalarınız çalışıyor mu?
Kolay gelsin.
Benim tamam.
Bunları bunu en kısa zamanda kooperatifle beraber çözmeye çalışalım.
Klimalarımızı kontrol edelim.
Açık.
Şöyle iki
Evet, peşinden öyle gidecek.
Gel şurada düzelteyim. Sürekli çalışmıyor ama. Kolay gelsin.
Üfürme şiddetini yüksekte tutalım. Bir derecede o içeriye çok fazla soğukluk vermiyor. E, otobüs tabii ki de hani içeride bir kişi varken havanın sabah saatlerinde onu düşükte tutabilirsiniz. Ama bu saatlerde ve otobüs dolu olduğunda onu yüksekte tutalım ki e, gelen soğuk hava vatandaşa da ulaşsın. E, siz tespit ettiğinizde arayın, bizim zaten her yerde numaralarımız var Ulaşım Daire Başkanlığı. Arayın, biz gelip otobüsü yolda da kontrolünü sağlıyoruz.
Manisa'daki toplu taşıma araçlarına, kooperatiflere e, klimalar açmaları konusunda geri, kurumumuzca yazılı bildirim yapılmıştır ve sürekli de denetimlerimiz devam etmektedir. E, maalesef Manisa'mızda e, sıcaklığın ortalamadan yüksek olması, e, seyir halindeki araçlar vatandaşlarımızın camları açması ve e, Manisa merkezdeki durakların yakın olması nedeniyle vatandaşlarımız e, araçtan iner binerken kapılar açık olduğundan dolayı, hava sirkülasyonu oluştuğundan dolayı istenen serinliğe ulaşamamaktadır araçlar. E, ulaşamasa da biz ekiplerimizce sürekli denetimlerimizi yine devam etmekteyiz. Ayrıca bazı araçlarda klima arızası nedeniyle e, klima arızası olduğunu belirten araçlarla ilgili ekiplerimiz gerekli ikazlar yapmakta. Klimalarını açmayan ve arızalarını gidermeyen araçlara da ceza işlem uygulanmaktadır tarafımızca. dört ulaşım şikayet hattımız var. dört yüz kırk dört elli bir elli dört. Ulaşım şikayet hattımıza ulaştığı zaman, aradığı zaman, plakasını belirttiği zaman aracımızın bizim rutin olarak gezen ekiplerimiz denetimde klima arızası varsa aracın veya klimasını çalıştırmıyorsa tespit halinde işlem yapmaktadır. Veya şoförleri uyarmaktadır bu konuda. Bu şekilde dört yüz kırk dört elli bir elli dört ulaşım şikayet hattımızda ulaşabilirler vatandaşlarımız plakasını belirterek.
Ay denetim çok güzel. Gerçekten denetimi yani iyi. Çok memnun yani güzel. Memnun kaldım. Hoşuma da gitti.
Çok güzel, uygun. Ferdi Başkan'dan çok teşekkür ederim her şey için. Güzel çalışma yaptı. Düzeni soktu her şeye. Yani çalışma otobüslerden memnunum. Yani başkan Allah olsun. Yani bütün arabalara güzel inceleme, denetim var. Klimalar açık. Şoförlerime şey yapıyorum. Görev gel halk vatandaş olarak bir güzel bir şey yaptık. Ee, Ferdi Başkan'dan Allah olsun her şey için. Teşekkür ederim.